Hepinize merhaba arkadaşlar. Uuu. Bugün de bir video ile karşınızdayım. Lan kamera. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün be.
Benim lan geri zekalı. Lan uçuyorum.
Allah hakan çala. Oğlum ben eskisi gibi video çekemiyorum ya. Eskiden ne güzeldi.
Bir şey olmaz.
Neyse. Evet arkadaşlar, video öncesi biz bayağı bir gezindik. Bu köyü bulduk.
Lan sen.
Bu köyün içinden geçelim. Bas. Git.
Ulan. Ben çok hızlı koşuyorum.
Annemiz nane, nanemin limon kaynattı, o yüzden geç kaldık.
Oo. Yatak. Köylü kalk lan şuradan.
Huhu. Kalk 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 kalk. İsmet kalk. <laughs> Kalk kalk kalk. Kalk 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 kalk.
Meşale. Lan.
Bir oyuncu daha uyuduğunda gece atlatılacak. Hadi. Hadi.
Bekle ben zıbarayım şuradan.
Ne?
Oğlum bu nasıl uyuma? <laughs> Öküz olur. İsmet kalk lan. <laughs>
Mustafa. Bir dakika. Kalk kalk kalk.
Ya karakterler kötü gözüküyor. Keşke gerçekteki gibi gözükse.
Fırın lazım. Taksi lazımdır abi. Gel buraya. Demir golem.
Şu an dört tane yatak var.
Demir golem geliyor.
Nerede? Ben hallederim.
Demirleri ölüşürüz.
Neredesin oğlum?
Ya
Yarısını bana ver demirlerin.
senden korkan senin gibi olsun.
Neredesin oğlum?
İki tane, üç tane çıkmış. Yarısına bölersek. Sana bir kalıyor. <laughs>
Tamam. Bir tanesi de olur ver. Neredesin lan?
Kürek yaparsın.
Geliyorum bekle.
Allah bir dakika. Haraç kese, haraç kesiyor. Abimiz haraç kesiyor.
Ver lan.
Abimiz haraç çek keser.
Diğerlerinde.
Uf.
Ya zırhı giysem mi acaba? Neyse.
Oğlum ben iki blok üstünden zıplayamıyorum. Çok tarlaları topla, tarlaları. Konuşamıyorum lan.
Artık yatak toplamaya çok fazla var. Bir tane daha aldım ben.
Ne kadar yatak topladın lan?
bir, iki, üç, altı tane var.
<laughs>
Şundan yedi.
Bu.
yedi oldu.
Aa, su var. Bıcı bıcı bıcı. He, herhalde burada köylü bıcı bıcı yapıyor bak. Bak be.
Onunla bile değil.
Önemli işler, eşyalarımızı buraya koyalım. Siz önemli değilsiniz, gidin.
Fıçıları çalalım. <laughs> Deadpool'un katanesi.
Götüne sokarsın ki.
Ne diyor oğlum? Six, seven. Oğlum yıkık portal buldum. Bas.
Nerede?
Ni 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 ni.
Umurumda değil, ben zaten çok güçlüyüm.
Ne? Harbi zaten sana zarar gelmiyor ki.
O kedi gel lan buraya, ağzına sıçarım senin.
Arkadaşlar aslında <laughs> o Wolverine olacaktı da olmayacağım dedi.
Gel gel gel. Bak yavaş yavaş. Gel lan buraya. Amına koyayım.
Oğlum şansa bak lan. <laughs> Annem zorla giydirmiş gibi gözükmüyor mu?
Lütfen buraya gel. Küçük, küçük kedicik. Kedi buraya gel. O.
Ha çakmak buldum. Gel lan buraya köy. Köyü yakacağım bas. Ben köyü yakmak istiyorum. Ben köyü yakacağım. Canileştim.
Buraya gel. Buraya gel. Ağzına sıç. Gel.
Anam. Ay, kendimi yaktım yanlışlıkla. Bu nasıl maden lan?
Küçük kedi gel buraya. Neyse ben acıktım ben. Hemen uçarak geliyorum enişteyimiz çağısı yaparak. Oha çok hızlıyım.
Ben patates toplayacağım. Ben patates toplayacağım.
Ba- baksana.
Ne?
Bana bak, bana bak, bana bak.
Oha!
<laughs> Flash oldum.
Bu evdeki sandığı aldıktan sonra yakacağım. Zaten sandık yokmuş. Ama şu körükü alabilirim.
No, no.
Ama inşallah. Ha kazman var mı?
Ne? Yok yok.
Odun kazsana sen.
Yok kazmam. Sen kaz. Bana ne oğlum?
Hadi hadi.
Kakao çıkmasın lütfen, direkt fener çıksın. Of tamam.
Körük gitti. Ha. Ha bak. Evleri yakıyor mu?
Ya, mal mısın?
Canileştim.
<laughs> Mal mısın oğlum?
Ne?
Niye yapıyorsun?
O evdeki eşyaları topluyorum ama. Hadi köylüler söndürürsünüz söndürün. Söndürün. Söndürün.
Kafadan mal. Direkt.
Düz mal. <laughs>
Oh. <laughs> Oha.
Ne?
Çok güzel loot buldum. Bulduğum şeylere bak. Buna bakman lazım acil.
Ya yine yanıyor.
<laughs> En azından ölümsüzsün.
Kendimi Kend...
Rüçhan ben geliyorum.
Oğlum bir stek patatesim var lan. Ha sana zırh buldum. Deriden emme.
Görüyor musun beni?
Evet. Lan. Dur.
Beni gör.
Bunlar artık bir çöp. O yüzden ben bir yakçıyım.
Ben artık kara panter olmak istemiyorum. Ben anne telli ben olacağım.
Lan oğlum ça- çakmağım kalmış evde.
Oğlum zırh zırh bulmamıza gerek yok. Çok kötü oluyor ya.
Ya oğlum benim çakmak nerede?
Ben çalmadım kesinlikle.
Sen mi çaldın?
Hayır. Bak. Bende bir şey yok valla. Bende birazcık meşale var.
Nereye gitti bu çakmayı?
Yani or.
<laughs> Evin içinden geçtim.
Geliyorum.
Kapı kalmış bir tek, kapıyı da alam.
<laughs> Kapıyı adam kapıyı söktü götürüyor.
Adam modemi söktü götürüyor.
Kapıyı söktü ama. Kim düştü lan ha?
<laughs> Osman <laughs> çok diye bir ses geldi mi?
Aa, küçük çocuk. Ağzını sıçarım buraya.
Küçük çocukları öldür. Küçük hak, hukuk, adalet yok bizde.
Geber. <laughs> Bekle.
Hak, hukuk, adalet yok bizde. Hak, hukuk, adalet.
<laughs> Tek attım.
Köyün içinden geçtik.
Ben bok panteriyim artık.
O yüzden köylüleri de öldüren.
<laughs> ben pembe.
Ne?
Ben pembe panterim. <laughs>
Lan oğlum sevgili mi olacaksınız, o bakış ne?
Oh.
Ben sevgili yapmaya çalışanları bile öldürüyorum lan. Puh. Herkes ortada buluşmuş. Ha orta tarafa gelirsen herkesi katliam yaparsın. Sümüklü peçete gibi. Ses ne lan? Ya şunu da bana ver.
Yeter lan artık köylere saldırmayacağım bir daha.
Bana mı diyorsun?
Evet.
E bunlar sevgili yapılacaklar.
Ben hem flash'ım hem pembe panterim. <laughs>
<laughs>
<laughs> Neyse öldür. <laughs> Çok da umurumda.
Aslında arkadaşlar aslında menha çektik, çekecektik ama yandım kinin yüzünden.
Bok çek. <laughs>
Anam bozayı gelmiş. Saldırıyor lan.
Ben tek atıyorum, gel. Nerede o?
Yat aşağı. Aa, kutu, kutupun küçük ayısı var. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet diye bir şey kalmadı.
<laughs>
<laughs>
Koşamıyorum.
Ne oldu?
Hızlı koşamıyorum. Ha, açlık barım bitmiş.
Ne?
Neyse ekmeğim vardı.
Ekmek, ekmek, ekmek. Ya biraz normal kendi halimizde olalım ya.
Katliamcı.
Oh. Hak, hukuk, adalet.
Oğlum koşmasam bile çok hızlı.
Ne? Ha, vol, vol, neydi ya? Venom alsaydı kırmızı Venom alırdım ben.
Ben buralardan kurtulmak istiyorum.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. El, gel gel.
Ben buradan gideceğim ya, bok gibi.
Gel gel, sana şey yapacağız. Eşya yaparız lan burada. Bayağı bir tahta var zaten. Tam ortaya gel.
Umurumda değil.
Neredesin lan sen?
Köyden çok uzaktayım. Çok uzaktayım.
Psikolojik. Aradan çok yıllar geçti.
Oo, drift atıyorum.
Tık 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 bu.
Uçun.
Ne?
Drift atıyorum. Oo, drift. Yanlaya yanlaya geziyorum burada.
Ha sen o buzlar. Lan burada bir köy bile görmeyeceğim lan. Dobra. Gel gel. Puh. Biz de iyice hayvanlaştık lan. Koş koş koş.
Beni bulamazsın.
Arkadaşlar bir ay sonra video çekiyorum ya.
İki ay geçti belki de. Öküz.
<laughs> Aradan çok yıllar geçmiş, çok sular akmış. Ne yapayım ben be?
Bu ne be? Koşamayayım. Enerjim bitti.
Oha, yeni bir köy daha buldum.
Harbi mi lan?
Harbi. <laughs> Oğlum bu köy daha güzel, ben burada kalacağım.
Dur. Nerede?
Lan. Bu köyde galiba.
Hileleri açsana.
Hayır.
Neden? Abi bana vuruyorlar ya. Abi yardım et. Bir dakika canım.
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Arkadaşlar az önce bir sorun oldu.
<laughs> Yere düştü.
Kör oldum. Kör oldum. İlyas yardım et. Yardım et.
Evet. Allah'ım bismillah.
Heh tamam. İlyas yardım etme. İlyas kör oldum. Nereye zıplayacağım? Ben önümü göremiyorum ki.
Bak.
Kaçma kovalam.
Ama ben de demir kazma var ya. Hiç görmemişim.
Ha.
Ben ben madene geliyorum.
Tamam. Geliyorum.
Çıkışı buldun mu?
Evet.
Şu an.
Bir girdim bir çıktım. <laughs>
<laughs> Neredesin lan?
Geliyorum geliyorum. Bak seni gördüm bak. Beni görüyor mu?
Ha görüyorum.
Lan oğlum o neydi lan?
Ben yok. Bende de gece görüş yokmuş, ben geri dönüyorum. <laughs>
Amcalar kovaladı. Oğlum neredeyse iki ay sonra video çekmek çok değişik duygu lan. Sen bunu sandık mı açtın?
Hayır.
E biz nasıl çıkacağız gali?
Reset çekerek.
Harbi lan.
Slash yaz.
Ama nerede doğacağız?
Hiç bilmiyorum.
Neyse.
Umurumuzda değil ki.
Bu komut... Ha doğru lan, ben bir maske çıkartayım. Nasıl lan?
Kaç tane L vardı lan sonda?
İki tane.
E bak. Kill. Slash kill.
Moderatör olmadan.
E yapmadım.
Ha, çıkışı zaten biliyoruz gerizekalı.
E ben neden çıkamıyorum?
Ben çıkışı biliyorum valla. Bir tane fener bırakmışım oraya. Gelirken onu da al, ağzına sıçarım almazsın.
E zaten çıkamıyorum nasıl?
Ha, gerizekalı bu öbür tarafa geçmiş ya. Görüyor musun?
<laughs> Göremiyorum körüm.
<laughs> Ya nasıl nasıl?
Sen nereye gittin? Lan.
Sen bana vurdun.
Yanlışlıkla.
Ağzına sıçarım bir daha vurursun.
<laughs> Ben ölümsüzüm ki. Ölümsüzüm, neyine bağırıyorsun? Neyin kırıldı lan benim?
Hayır git şuradan ya.
Gel buraya.
Ben çok uzaklara gidiyorum, hadi bay bay.
Nasıl gideceğim?
Nasıl mı gideceğim? Slash kill. Hadi bay bay. Lan!
Ne oldu? Lan! Eşya düşmesini kapatmak. Bence eşya düşmesini kapatsaydın. İki, iki tane kemik aldım, hakkını helal et.
Sen yersin.
<laughs> Köpek evcilleştireceğim. Arkadaşımla kavga ettikten iki saat sonra. Oğlum bok bok ne lan?
Lan kapat lan videoyu.
Yumurta yiyeceğim mi? <laughs>
<laughs>
Ay,
Yumurta yiyeceğim ben.
Ama sıkıntılı.
<laughs>
<laughs>
Utanıyor.
Ya oğlum blok koyacağım zaman çok zor ya.
Mesela.
Çıktım ben.
Mesela.
Çünkü sen bana bela gibi bir şeysin aman.
Da da da. Hoş.
Mışta bir hava çok güzel.
Var. Rüçhan ben tırmanabiliyordum, unutmuşum lan.
Nasıl? Spiderman, Spiderman. Oradan ilerleyince beni bulursun. Görüyor musun?
<laughs>
Ben vallahi kafamı çıkartacağım ya. Ben kel kalacağım.
Böyle gideceğim sadece.
Gel buraya. Gel lan buraya, kafanı headshot atacağım.
Bu kadar.
Gel lan buraya.
Geliyor.
Çok atarım he.
<laughs> Oha! Oha, hala ölmedim. <laughs> Oğlum hani ölümsüz lan, canım gidiyor.
<laughs> Biraz biraz.
Benim de biraz biraz.
Gel şu kutup ayılarına savaş açalım. Ben vallahi açtım kaçıyorum.
Oha. O. Şuradan altın elma çıkıyor galiba. Şu an altın, altın elma çıkan bir tane yer buldum.
Nere? Ha ben de orayı biliyorum. Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Ha aşağıdaki köylüye ver de köylü de bir hayata kavuşsun. Kavuşsun. Nerede lan ora? Bir konum atsana.
<laughs>
İsmet konum at. Konum. Ha bak bunu arama modu indirecektik. <laughs> İsmet konum at konumu. Ha telefonu da indirecektik bir de. Neredesin lan sen? Ben üç blok atlıyorum neredeyse. Ya. Ha ben bir de ikili zıpladığımda bir şey oluyordu ya. Böyle ters taklama atıyordum ki hatırlıyorum.
O Spider-Man ne oluyor?
Ben ağaçların üstünde zıplayacağım. Ni zıplayamadım.
Takasında ne var? Bunu öldürüyorum, takası bok gibi. Sıçrayan zayıflık iksiri.
Oğlum şuraya ev yapsak ya. Sabah yap. Acil sabah yap.
Mesela çok güzel bir tane iksir buldum.
Abiciğim ben bir yerlere geldim. Emme. Oğlum Menhat yapsaydık ya kahraman olarak. He, Menhat'ta, Menhat'a ilk ba- ben başlasaydım ölmezdim.
Uçan.
Ne?
Çok güzel bir tane iksir buldum. Sana vereyim mi?
Nasıl? Ne? Anında hasar değil mi?
Hayır. Atayım mı?
At.
Ben kaçıyorum, hadi bay bay.
Dört saniyesi var ki. Zayıflık mı?
Evet <laughs> ya.
<laughs> Bana ne?
Anında zayıflık attım.
Zaten ikisi de neredeyse patatesim var lan.
Oha bo ben boğulmam ki.
Sanki ben boldurum.
Hasar aldıkça kinetik enerji vurabiliyorum. Uçan bak hasar aldıkça ne oluyor bak bana.
Ne oluyor? He, mor oluyor.
Hayır oğlum. Kinetik enerji biriktiriyorum ve boom.
Patlayınca ne oluyor?
Hasar veriyor, alan hasarı.
Alan genişletme.
Hayır.
Aa, herhalde köyü buldum. He.
Ha.
Bak şunların olduğu yer var diye neydi adı? Bal kabağının. O zaman köy yakındadır. Abinden bir tas, ta,
Boka.
tasve.
Bok abi.
Oğlum yirmi iki dakikadır video çekiyoruz lan.
Eskiden bir saat iki saat çekiyordum. Öküz.
Harbi lan. <laughs> Anda, ha, senin attığın iksir gitmek üzere. Dible.
Ağzına zayıflık.
Ben anneni alıyorum götürüyorum.
Hmm, ne diyorsun lan?
<laughs> Hayır şey yaptım. İneğin yavrusu vardı. <laughs> Anneni alıyorum dedim ona.
Ne diyorsun?
Bak bak. Ben anneni
Oha, kuş biyomundan çıktım.
ben senin anne ben senin ha bak ben senin anneni bir uzun yolculuk götürüp de geliyorum.
O orman bakanlığı <laughs> öbür dünyaya götürüp geliyorum.
Akşama kuru fasulye yapacağım. <laughs> Ne?
Şimdi öbür dünyaya getirip getirip geliyorum.
Ben bir kayınbabama yemek getirip geliyorum.
Uçan bak neredeyim. Kurtuldum o bok kamyondan.
Sıra sende.
Çocuğa vurma lan.
Zaten vurmayacağım ki. Biz iyi kalpliyizdir. <laughs>
<laughs> Az önce köyün evlerini yakıyordun oğlum.
Oğlum köyde bir tane bile adam kalmadı lan neredeyse. Şarjım yirmi.
Karnım gurulduyor. Lan benim şarjım bir.
Ne? Anam kafam kırıldı.
Videoyu bitir az.
Yanıma ışınlan da beraber bitirem. Gel.
Neredesin lan?
Allah belanı versin.
<laughs>
Bir dakika.
Sen bana vursana. Bir sürü vur bana. Ne zekalı bir haber et.
Neyse ya gel. Video bitireceğiz gel. Yani oğlum.
<laughs> Uçuyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Devamı için on bin on bin like çok lan. elli abone lazım.
elli like, elli like, elli like.
Yani elli like lazım. elli bin like. Neyse bin like lazım.
Sen, sen gel bak. Çok güzel bir şey tattıracağım sana.
Hepinize bye.